Evet, merhaba arkadaşlar. Ben Asım Hoca. Divan Edebiyatı soru çözümüne devam ediyoruz. İkinci kısma geçiyoruz. Yine Divan Edebiyatı'nın genel özellikleri ve özellikle şair eserlere devam ediyoruz. Yine ilginç sorular karşımıza çıkacak arkadaşlar. Evet, ikinci kısmımızın ilk sorusu Mevlana ile ilgili. Evet, bir eser soruluyor. Hemen arkadaşlar o esere bakalım. Yukarıda hakkında bilgi verilen eser aşağıdakilerden hangisidir? Mevlana'ya ait olan bu eser Anadolu'da vakıat, ders notu türünün ilk örneği kabul edilir. Şimdi bazen diyebilirsiniz hocam hiç görmediğimiz şeyler çözüyorsunuz. Evet, Ö S Y M'nin de biz arkadaşlar bazen değişik sorular sorduğunu ilk videomuzda da söylemiştik yani. En kötü şey bir soruyu sınavda, A Y T sınavında görmektir. O yüzden önceden bazı soru tarzlarını da görelim diye böyle aralara sorular koydum arkadaşlar. Evet, vakat ders notunun ilk örneği kabul edilir. Sohbetlerinde sorulan sorulara verilen cevaplar içeren eser derleme bir başyapıtır. Evet, Mevlana'nın demek ki sohbetleri var. Sohbetlerinde öğrencileri ne yapıyor arkadaşlar? E, ders notu tutuyor. E, Mevlana'nın vermiş olduğu cevaplar var. Evet, eser sanatçının babası Bahattin Veled'in marifetinden de izler taşır. Biliyorsunuz Mevlana'nın babasının ismi Bahattin Veled'tir. Mevlana ile ilgili birkaç bilgi vereyim hemen hızlıca soruyu çözmeden. Mevlana'nın doğum yeri Konya değildir arkadaşlar. Tamam, o işte Afganistan civarında ne yapmıştır? Doğmuştur Belh şehrinde. Daha sonra babasıyla birlikte önce Karaman'a, oradan da Konya'ya geçiş yapmışlardır. Ee, babası vefat edince e, post dediğimiz o arkadaşlar e, sohbet etme meclisine başkanlığı Mevlana ne yapmıştır? Yapmıştır arkadaşlar. Evet, Bahattin Veled'in marifetinden de izler taşır. Eserin adı onun içindeki odur. Ne varsa ondandır anlamlarına gelmektedir. Evet, Mektubat, Divan-ı Kebir, Fihi Mafi, Mesnevi ve Mecalisi Seba. Şimdi arkadaşlar ne varsa içindedir ya da ne varsa ondadır diye ilk vakat türünün örneği sorumuzun cevabı fihi mafi. Ararsan ne ararsan içinde anlamına gelen bir sözcüktür arkadaşlar. Tamam, dikkat edelim. Burada yine diğer eserlere baktığımız zaman mektubat, mektuplardan oluşuyor arkadaşlar. Divan-ı Kebir büyük bir divanı var Mevlana'nın. Arkadaşlar yine Mesnevisi Türk Edebiyatı'nda içerisinde hikayeler olan değil mi? Ee, en uzun Türk Edebiyatı'nın en hacimli, hacim ne hocam? Aşağı doğru ya da kitabın kalınlığı olarak e, kastedilen Şiir şeklidir. Türk Edebiyatı'nda en uzun mesnevi Mevlana'ya, en kısa mesnevi ise Şeyh'inin Harname adlı eseri. Onu da notlarımız arasına alalım. Mecalis Seba, Seba yedi demek gençler. Mevlana'nın yedi mecliste yapmış olduğu yine sohbetlerinin neyidir? Toplamıdır. Yani sohbetleriyle ilgili fihi mafih ve mecalis seba var ama ne ararsan içindedir adlı sorumuzun cevabı ne olmuş oluyor? Fihi mafih olmuş oluyor arkadaşlar. Evet, bir diğer sorumuza geçiyoruz. Eserin de bakın görseli bu şekilde. Şimdi evet, yukarıda hakkında bilgi verilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Fatih Sultan Mehmet'e yazdığı Kerem ve Güneş, Cem Sultan'a yazdığı Benefşe ve Ab redifli kasideleriyle ünlüdür. Şimdi arkadaşlar şunu görüyoruz. Demek ki sanatçımız Fatih Sultan Mehmet döneminde yaşamış. Yani on beşinci yüzyılda yaşadığını biz görüyoruz arkadaşlar. Burada iki tane kelime çok önemli bilmemiz gereken: Kerem ve Güneş kasideleri. Ayrıca vay gönül vay bu gönül vay gönül eyvah gönül, bayağı bir vah demiş. Nakaratlı murabbası çok beğenilmiş, bu esere nazireler söylenmiştir. Evet arkadaşlar, Fatih Sultan Mehmet dönemi yazarlarımızdan birisi e, Ahmet Paşa'dır. Ahmet Paşa e, normalde Edirnelidir arkadaşlar. Ama daha sonra Fatih Sultan Mehmet onu e, kazaskerlik gibi, e, vezirlik gibi bazı görevleri de ne yapmıştır? Getirmiştir. Ama e, hakkında bilemeyiz. Birkaç rivayet var. E, o rivayetlerden dolayı işte Fatih Sultan Mehmet'in sarayında işte bir kişiye e, göz koyduğu, <laughs> gönül verdiği, artık ne diyebilirsek yani e, söylenir ama rivayettir. Ben çok doğruluğuna inanmıyorum. Biraz da araştırdım arkadaşlar. E, siyasette her zaman ne olabiliyor? Çamur atmalar olabiliyor yani. O yüzden Fatih Sultan Mehmet onu görevden arz ediyor. Ama arkadaşlar o daha sonra Kerem ve Güneş kasidelerini yazarın yazdığını biz ne yapıyoruz? Görüyoruz gençler. Evet. Şimdi burada cevapla da ilgili bir şey söyleyeceğim. Ahmet Paşa on beşinci yüzyıl şairi dedik arkadaşlar. Bazı özellikleri de gelişmiş yani. O dönemin en önemli e, nasıl diyeyim tarih düşme sanatlarından birini de yapan bir şair olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Evet, diğer bir sorumuza geçiyoruz. Türk Edebiyatı'nda ilk nazire mecmuası hangi sanatçı tarafından kaleme alınmıştır? Şimdi hocam ya ben divan edebiyatından oturuyorum, günlerdir çalışıyorum. Siz bir soru çıkarıyorsunuz, <laughs> böyle bakıp kalıyorum. Evet arkadaşlar, bu da zor sorulardan birisi. Bazen uçta gezeceğiz, bazen de bilindik e, sorular çözeceğiz arkadaşlar. Evet, şimdi nazire mecmuası ne demek? Biraz ondan bahsedeyim.
Nazire sözcüğü biliyorsunuz. Bir şairin başka bir şaire, değil mi? Aynı ölçüyle, aynı kafiyeyle yazmış olduğu benzer şiirlere nazire deriz. Bu bir beğeniyi de gösterir, ifade eder. Eğer beğeniyi göstermiyor, eleştiri varsa buna da tehzil diyoruz. Tamam, dikkat edeceğiz. E, ileride de metinler arasılık vardır Cumhuriyet döneminde. E, onun bir nevi e, divan edebiyatında yansıması olarak karşımıza ne yapıyor arkadaşlar? Çıkıyor. Şimdi e, Nazire Mecmuası nedir hocam derseniz, işte bir sanatçının başka bir sanatçıya yazmış olduğu bu nazireleri bir kitapta toplayan ki e, eserlere biz Nazire Mecmuası diyoruz. Türk Edebiyatı'nda arkadaşlar e, ilk Nazire'yi Yunus Emre'nin yazdığı Anadolu sahasında e, söylenir arkadaşlar. Hoca Ahmet Yesevi'ye ne yapmıştır? Yazmıştır. Şimdi Nazire Mecmuası deyince aslında piyasada çok bir Nazire Mecmuası yok yani elimizde. E, dört beş tane arkadaşlar biz Nazire Mecmuası görüyoruz. Bunlardan ilki Ömer bin Mezid adlı bir sanatçıya nedir arkadaşlar ait olduğunu görmekteyiz. Evet. Tamam, dikkat edeceğiz. Evet, Ömer bin Mezid, Mecmuatün Nezair ismini bilmenize gerek yok. Sultan ikinci. Murat istekte bulunuyor ve Ömer bin Mezid'in de bu eseri ele aldığını biz ne yapıyoruz gençler? Görüyoruz. Evet, bu sorumuzu da geçtik. Aşağıdaki sanatçılardan hangisi Türk Edebiyatı'nda mahlas kullanan ve bunun endişesini taşıyan ilk şairdir? Şimdi şıklara baktığımız zaman Anadolu sahasından sanatçılar görüyoruz. Evet, mahlas kullanan yani takma at biliyorsunuz kullanan e, şairlerimiz. Yunus Emre kullanmamış, e, orijinal isim var arkadaşlar bakın. Hoca Dehani olabilir mi? Soru işareti. Gülşehri, evet arkadaşlar sorumuzun cevabı Gülşehri'dir. Mahlas kullanan ve bunun endişesini taşıyan Anadolu'daki ilk şair olarak biz Gülşehri'yi ne yapıyoruz? Görüyoruz. on dördüncü yüzyıl şairi, e, ilerleyen kısımlarda yüzyıllarla ilgili soru da çözeceğiz. Çünkü biliyorsunuz Ö S Y M e, sanatçıların yüzyıllarıyla ilgili sorular ne yaptı? Sordu arkadaşlar. Demek ki mahlas kullanan, bunun endişesini taşıyan ilk şairimiz Gülşehri olarak karşımıza ne yapıyor? Çıkıyor arkadaşlar. Evet. Şimdi diğer bir sorumuz uzun bir soru arkadaşlar. Ee, hemen isterseniz birlikte okuyalım arkadaşlar.
Altın Başarı diye bir yayından. Bu arada ben Altın Başarı Yayınları, Edebiyat Soru Bankası ve Dil Bilgisi Soru Bankası yazarıyım arkadaşlar. Edebiyat Doktoru Yayınları diye geçen yıl çıkan bir yayınında yine Soru Bankası yazarıyım arkadaşlar. Şimdi evet, yukarıda tanıtılan eser ve bu eserin sahibi aşağıdakilerden hangisidir diye çıkmış. Bakalım. Kabusname Mercimek Ahmet, Tazarruname Sinan Paşa, Harname Şeyhi, Mantıkuttayr Gülşehri, Divan-ı Hikmet Ahmet Yesevi. Şıkları niye okuyorum? İyi kötü zihnimde kalsın diye. Şıklar kısaysa hemen şıkları okuyorum ki hangi eserler olabilir diye. Simurg, bilgi ağacının dallarında yaşayan kuşların neyidir diyor. Şöyle hemen takip etmemizde kolaylaştırma adına lambamızı da alalım arkadaşlar. Evet, bilgi ağacının dallarında yaşayan kuşların e, hükümdarıydı. Hep merak edilir, hep konuşulurdu. Uzun uzadıya merak ve hasretle köşe bucak aranırdı. Öylesine uzak ve masalsı bir diyar olan Kaf Dağı'nın ardında yaşadığına inanılırdı. Evet, güzel. Neyden bahsediyor arkadaşlar? Şöyle hemen kalemimizle çizelim. Masalsı bir diyar olan Kaf Dağı'nda yaşadığı inanılır. Simurg, güzel bir kuş Simurg. Evet, günlerden bir gün dünyadaki tüm kuşlar adını dillerden düşürmedikleri Simurg'u görebilmek için yolculuk etmeye karar verdi. Evet, bir yolculuk. Güzel. Dertlerine derman olması, şikayetlerini, taleplerini duyması için bizzat huzuruna çıkmak istediler. Bu niyetle düştüler yola. Hüt hüt kuşu anahtar kelimelerden biri. Hemen bazı arkadaşlar da diyordur ki şu an, hocam geçelim, geçebilirsiniz çünkü bu YouTube kanalı arkadaşlar. Günler günlere, badirelere badireler kovaladı. Yalnız şunu söyleyeyim, aralarda açıklama oluyor. O açıklamalarda dinleseniz sizin için faydalı olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Yol uzun ve çetindi. Yolda kalanlar oldu. Önce bülbül caydı, güle olan aşkın hasretin, ardından diğer kuşlar vazgeçti. Her biri başka bir bahane. En nihayetinde kafile Kaf Dağı'na vardığında topu topu otuz kuş kalmışlardı. Ancak o zaman anladılar neyi bulduklarını. otuz yani Simurg'u bulmuşlardı. Şimdi arkadaşlar eser kuşlarla ilgili biliyorsunuz. Kuşlarla ilgili olan eserimiz Mantukut Tayr. Gülşehri'nin Mantukut Tayr adlı eseri sorumuzun cevabı. Bu eserde zaten parçada uzun uzun anlattı. Arkadaşlar Hüdhüd'ün önderliğinde kuşların ne yapması? Simurg adlı efsanevi kuşu görmeleri adına yapmış oldukları yolculuktu. Yol çok zordu, çetindi, engeller vardı ve kala kala en son arkadaşlar ne kaldı diyeceksiniz? otuz kuş. Şimdi Farsça'da si otuz demektir. Murk da kuş, otuz kuş. En son bulduklarında buldukları şey kendi özüydü. Aslında Mantukut Tayr bir yönden de e, tasavvufi bir eserdir. Bir dervişin ya da dervişlerin e, Simurg'u bulma adına, yani mutlak zat olan Allah'ı bulma adına çıkmış oldukları zor, çetin yolu ifade eder. O yolda kalanlar olur. En sonunda da otuz kuş kalmıştır. Buldukları şey kendi özleridir. E, ileride bazı eserlerde de biz bu konuyu göreceğiz. Kişinin kendi kalbine olan tasavvufi yolculuğunu ne yapıyor arkadaşlar? Eser bize anlatıyor. Önemli bir eser. O yüzden arkadaşlar dikkat edelim. Bir diğer sorumuza geçtik. Aşağıdaki sanatçılardan hangisinin yüzyılı güzel, yanlış gösterilmiştir? Direkt böyle bazen yanına eserde koyabiliyorlar arkadaşlar. Necati on altıncı yüzyıl. Hmm, Necati on altı. Allah Allah. Dursun. Nedim on sekiz. Evet, Lale Devri şairidir ve on sekizinci yüzyılda ne, ne yapmıştır? Yaşamıştır. on sekizinci yüzyılın başında biliyorsunuz arkadaşlar Lale Devri'nin sonunda ölüyor. Bağdatlı Ruhi. Evet, terkibi bentleriyle ünlü, eleştirileriyle ünlü on altıncı yüzyıl şairimizdir. Güzel. Hacı Bektaş Veli, evet, dini tasavvufi yönü olan bir sanatçımızdır, bir aydınımızdır. on üçüncü yüzyılda yaşamıştır. Evet, bu da doğrudur. on sekizinci yüzyılda bir büyük şairimiz daha var biliyorsunuz. Şeyh Galip'tir. Evet, sorumuzun cevabı arkadaşlar Necati'dir. Necati ile ilgili açıklama yapmadan önce bir daha hatırlatıyorum. Arkadaşlar sanatçıların yüzyıllarını ne yapıyoruz? Çıkarıyoruz. Bir de eserlerini çıkarıyoruz. Tablo, işte diyoruz ki örnek vereyim, Şeyh Galip Hüsnü Aşk on sekizinci yüzyıl ya da Şeyh Galip on sekizinci yüzyıl eserleri şu. Nabi yüzyılı şu, eserleri bu şeklinde çıkarırsanız gözünüzün önünde de asılı durursa arkadaşlar faydalı olacağını ne yapıyorum? Düşünüyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi biraz Necati'den arkadaşlar bahsetmek istiyorum. Necati on beşinci yüzyıl sanatçılarımızdan birisidir arkadaşlar. Önemlidir. on beşinci yüzyılın da önemli sanatçılarından birisidir yani. Hüsrevi Rum diye döneminde bir isim ne yapmıştır? Yapmıştır. Deyim atasözleri var. O yüzden dili çok aşırı da ağır değil ama güzel eserleri, güzel şiirleri var arkadaşlar. Edirne'de, Kastamonu'da yaşamıştır. Sonra adı duyulunca Fatih Sultan Mehmet onu çağırmış. Arkadaşlar sarayda katip ne yapmıştır? Yapmıştır. Bir şey daha, onun döne döne redifli arkadaşlar gazeli çok güzel ve e, bilinen bir gazeldir. Biz de bilelim yani. Evet, sorumuzun cevabı Necati ama on beşinci yüzyıl ne yapacak? Fatih Sultan Mehmet dönemi olacak. Demek ki bakın Fatih Sultan Mehmet döneminde kimi gördük? Ahmet Paşa'yı gördük. Başka kimi gördük? Necati'yi gördük. Necati ile ilgili bir şey daha söyleyeyim size. Özellikle Fuzuli gibi bazı şairleri, Baki gibi bazı şairleri Necati çok ilginçtir, etkilemiştir arkadaşlar.
Evet, bu sorumuzu da geçtik gençler. Diğer bir sorumuza bakalım. Evet. Şimdi yukarıda ayraç içinde verilen kavramların hangileri yer değiştirirse yanlışlık giderilmiş olur. Şimdi arkadaşlar bu sorumuz biraz divan edebiyatının kaynakları ile ilgili. Divan edebiyatının tabii ki baş kaynakları Kur'an, hadis, tarihi kitaplar, değil mi? Folklor kitapları ve mitolojik bazı unsurlar. Şimdi e, divan edebiyatında beyitler yazılırken, bazı şiirler yazılırken biraz da İran edebiyatının etkisiyle mitolojik unsurlara, özellikle İran mitolojisinden bazı unsurlara ne yapılıyor? Şiirler içerisinde yer veriliyor. Ya da e, İslami kaynaklarda geçen arkadaşlar bazı kişilere, işte peygamberler başta olmak üzere e, bazı veli zatlara da ne yapıyor? Şiirde yer veriliyor arkadaşlar. Bir de yine bazı mitolojik unsurlara, işte Kaf Dağı'dır, ne bileyim işte biraz önce geçti Simurg'dur arkadaşlar gibi böyle bazı hayvanlara falan canlılara yer veriliyor. Soru biraz bununla ilgili olduğunu ne yapıyoruz? Görüyoruz. Şimdi e, hemen okuyalım arkadaşlar. Hangileri yer değiştirirse demişti, yanlışlık giderilmiş olur arkadaşlar. Divan edebiyatında adaletiyle öne çıkan şahıstır. Divan edebiyatında adaleti Simurg arkadaşlar. Şimdi Simurg biraz önce gördük. otuz kuş demek. Öne çıkan şahıs dediğine göre birinci maddemiz yanlış bizim arkadaşlar. Evet, bir kuş falan vesaire deseydi belki olabilirdi. Bu demek ki buraya uymuyor. Divan şiirinde sevgilinin aşığa yaptığı zulüm ve işkencenin sembolüdür. Evet, Nemrut arkadaşlar biliyorsunuz yapmış olduğu zulümle, işkenceyle tanınmıştır maalesef. Tasavvufta bilgelik ve kılavuzluk özellikleriyle de şiirde yer alan kişidir. He, şimdi diyor ki Nuşi Revane adil. Arkadaşlar şimdi burada adil kelimesi geçti. Nuşi Revan. Ee, bir de K P S S diye bir sınav var. Orada Nuşi Revan'ı sordular. Öğretmenlik alan bilgisi sınavında arkadaşlar. Nuşi Revan adaletiyle öne çıkmış bir karakterdir arkadaşlar. Tasavvufta bilgeliği ve kılavuzluğu yol göstermesiyle öne çıkan ise Simurg'tur. O zaman bir ile üç yer değiştirecek. Sorumuzun cevabı Ceyhan. Hemen diğer şıklara da hızlıca bakalım. Divan şiirinde İskender, Hızır isimleri bir arada kullanıldığında hatırlatma yapılan kavramlardan ab-ı hayat. Evet arkadaşlar, hayat suyu. E, Hızır'la biliyorsunuz Musa'nın yolculuğunda biz e, Ne yapıyoruz? Ee, yine İskender'le olan ilişkisinde hayat suyunun kullanıldığını, ölümsüzlük suyunun bulduğunu, bulunduğunu arkadaşlar görüyoruz. Öyle bir rivayet. İşte sevgili de e, abı hayat sunan bir kişi gibi görünür. Ya da tekke edebiyatında arkadaşlar mürşit, yol gösteren kişi, yani içkiyi veren saki değil mi? E, ne sunar? Abı hayat sunabilir. Öyle benzetmeleri de ne yapıyoruz? Görmekteyiz. Hütüt, Asaf, Mülk arkadaşlar peygamberler tarihi hep söylüyorum. Edebiyatta, divan edebiyatının içerisinde ve dini, tasavvuf edebiyatta çıkabilir arkadaşlar. Yok ben bilmiyordum, etmiyordum, görmemiştim. E, Ö S Y M bunları kabul etmiyor. Önceden ne kadar bilebilirsek, özellikle e, önemli peygamberler var arkadaşlar. Hazreti Adem, Hazreti Süleyman, Hazreti İsa gibi Nuh Aleyhisselam'ın işte yani olaylarıyla olaylar olan bazı peygamberler var. Onları bileceğiz arkadaşlar. Evet, Hüdhüd kuşu, Asaf, Mülk, bunlar Hazreti Süleyman Aleyhisselam'ın hayatıyla ilgili hem bazı olayları hem de bazı eşyaları ne yapıyor? Anımsatıyor arkadaşlar bize. Evet, bu sorumuzu da geçtik arkadaşlar. Evet, son sorumuz. Türk Edebiyatı'nda hamsi sahibi ilk sanatçı Alişir Nevai'dir. Bunu ilk videomuzda söylemiştik. Bir Çağatay şairi demiştik Alişir Nevai için. Türkçenin gelişmesinde, yol kat etmesinde önemli bir isimdi arkadaşlar. Çağatay Türkçesinin de değil mi şekillenmesinde çok önemli bir isim Alişir Nevai'ydi. Türk Edebiyatı'nda ilk hamse sahibiydi. Şimdi ilk olması sebebiyle soru şöyle geliyor. Hangisi bu sanatçımızın hamsesini oluşturan mesnevilerden biri değildir diye karşımıza çıkıyor. Evet arkadaşlar, çok önemli hamseler var. Hamse sahibi, beş mesnevi sahibi isimlerimiz var. Onlardan ilki Alişir Nevai. Sıkıntı yok. İlk olduğu için şuradaki mesnevileri bilsek bence iyi olur. Biraz da soruyu koyma amacım buydu arkadaşlar. Hep bilindik sorular değil de bilinmenin dışında az bilinen soruları da koyayım istedim arkadaşlar. Ee, Anadolu'da ilk hamse sahibimiz Hamdullah Hamdi'dir. Bunu da notlarımıza ekleyelim. Gelin soruları çözelim. Hayretül Ebrar, Ferhat-ı Şirin, Seddi İskender, Mizanül Evzan, Leyla ve Mecnun. Şimdi arkadaşlar Alişir Nevai'nin Mizanül Evzan adlı eseri hamse içerisinde yer almaz. Çünkü bir mesnevi değildir arkadaşlar. Ya nedir? Ee, o vezinlerle ilgili evzan, E'yi silelim bakın, vezinlerle ilgili nedir? Bir kitabıdır arkadaşlar. Onun dışında Ferhat'la Şirin, Leyla ve Mecnun, Seddi İskender, Hayretül Ebrar arkadaşlar gibi eserleri onun hamsesi içerisinde ne yapar? Yer alır. Leyla ile Mecnun, Ferhat'la Şirin'i alarak İskender'in seddine giderek Arkadaşlar Sebai Seyyare var bir de. Sebai Seyyare, o da e, Hamsisi'nin içerisindedir. Hayretül Ebrar yapıyor. Aa, hayret diyorlar gibi biliyorsunuz e, piyasada da bununla ilgili bazı videolar var. Ama en güzel kendi hikayenizi oluşturup bu sanatçıları ezberleme, Cumhuriyet dönemi videosu çekersek orada da arkadaşlar bazı şeyler, e, hafıza teknikleri e, birlikte kullanacağız. Evet, sorumuzun cevabı Denizli olmuş oluyor. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.